Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte üç dört beş yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'nın eşitsizlik konusundaydık. Normal testleri bitirdik. ÖSYM testi üç ile devam edeceğiz. Efsane iki bin yirmi bir sorusuyla açılışımızı yapıyoruz. Toplam yedi tane sorumuz var. Güzel bir şekilde ilerleriz umarım. Şimdi arkadaşlar bu soruda biz bir deneme yanılmayla gideceğiz. Atıyorum birinci denklemi bu kabul edelim. Birinci denklem bu olsun. İkinci denklem de bu olsun. Öyle varsayımda gidelim. Şimdi bunun kökleri, ben bu, bu birinci denklemin köklerini x bir eşittir eksi bir diye alalım. Diğer kökümüzü arkadaşlar dört diye alalım. Şu birinci denklemin kökünü. Olmazsa başka şeyler deneyeceğiz. Şimdi ben buradan köklerini biliyorum ya, kökler çarpımı ve kökler toplamından gidersen sorun yok. Ben önce kökler çarpımından gideceğim. x bir çarpı x iki. Yani sağlıyorum sağlamıyorum diye bakacağız. Eksi dört yaparsa bu da zaten neydi? C bölü A'dan on iki bölü A gelirse A'nın eksi üç olduğunu görebiliyorum birinci denklem için. Kökler toplamımızın da yine bak buradan bakarsak üç geldi. Bu da eksi B bölü A'dan, yani eksi B bölü A zaten eksi üçtü. İçler dışlar çarpımı yaparsam B'nin de dokuz olduğunu görmüş olacağım. Yani ben bunu böyle kabul edersem denklemimiz şu oldu. Eksi üç x kare artı dokuz x artı on ikinin ben sıfırdan büyük olduğu, büyük eşit olduğu yerlere bakacağım. Yani normalde eksiyle başlamam lazım değil mi? Eksi, eksi, e, evet artı, eksi, eksiyle gidiyorum. Ama bizden sıfırdan büyük yerleri istemiş. Ama bu sıfırdan küçük yerleri taramış. Demek ki bu denklem kökü buna ait değil. Yani ben bunu böyle siliyorum. Bu olmaz. Bu olmazsa arkadaşlar şunları da sileceğim zaten. Bunlar da bizim için olmaz diyoruz. O halde başka geriye ne durum kaldı? Şuna ben birinci, şuna bir ve ikinci denklemler diyelim. Şu birinci denklemin kökü bu oldu. İkinci denklemin kökleri de buradan gelecektir. Onları anlıyoruz. O halde ben birinci denklem için yazalım. Birinci denklemimiz neydi? Cx kare artı dx artı yirmi dördün köküne bakalım. Birinci denklemimizin kökü eksi bir. Bir de arkadaşlar dörttü. Biz buradan c ve d'yi bulabiliriz. Sıfırdan küçük eşit. Gel kökler top, şöyle önce kökler çarpımından gidelim. X bir çarpı x iki eşittir. Köklerini çarparsak eksi dört. Bu da c bölü a'dan yirmi dört bölü c gelirse ben c'nin eksi altı olduğunu görebiliyorum. Bu birincisi. Kökler toplamını uyguladığımız zaman bulduğumuz köklerin toplamı üç geldi. üç eşittir. B bölü a'dan eksi b bölü a'dan eksi d bölü eksi altı diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaparsak da d'nin on sekiz geldiğini görebiliyoruz. Gerçekten gel denklemi yaz sağlar mı? Yazalım. C on sekizdi zaten. on sekiz x kare E, pardon, eksi altı x kare, onu yazacağız önce. Artı on sekiz tane x artı yirmi dört sıfırdan küçük eşit mi? Neyle başlayacağız normalde? Eksi ile başlayacağız. Eksi, eksi. Alttakini birinci kök olarak kabul ettik. Artı, eksi, eksi olarak gittik. Sıfırdan küçükleri istediği için demek ki bu buna ait olan bir kökmüş. Onu anlıyorsun. Geldik ikinci denklem için arkadaşlar. Ax kare artı bx artı on ikinin ben sıfırdan büyük eşit olduğu yerlere bakacağım. Buradaki bir tane kökümüz e, eksi ikiye aitse, çünkü ikinci denklemimiz yukarıdaydı. Diğer kökümüzün altı olduğunu söyleyeceğiz. Önce gel kökler çarpımından git. X bir çarpı x iki eşittir. X'ini çarparsam eksi on iki yapar. Buradan on iki bölü a'dan a dediğimiz ifadeye ben eksi bir diyeceğim. Sonra geldik kökler toplamına. X bir artı x iki eşittir. Bu iki kökü toplarsak zaten dört geldi. Burada kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi b bölü eksi bir dediğimiz vakitte b'nin dört geldiğini görebiliyorum. O halde ben a ve b'yi de bulduktan sonra gel yerine sırayla yazalım. Birincisi a dediğimiz değer eksi bir geldi. B dediğimiz değer zaten dört. C dediğimiz değer eksi altı idi. D de arkadaşlar on sekiz olarak bulundu. Bunları topladığımız vakit şurası üç yapar. Eksi üçten on beşe ulaşmış olacağız. O da A seçeneğiydi. Zor ve güzel bir soruydu. O dönemde sınava giren birçok arkadaşın yamulduğu bir soru olabilir. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi burada bize bir denklem vermiş. Kökleri verilen denklemlerden hangisi daima doğrudur? Şimdi biz burada şu yorumu yapmamız lazım. Önce bakın delta'ya bakacaksın. Delta'ya bakılır. A sıfırdan farklıysa delta'ya gel bakalım. Delta dediğimiz ifade b'nin karesi eksi dört A C'dir. Ee, o halde şöyle yapalım. B'nin karesi dört eksi dört çarpı eksi a çarpı a dediğimiz ifadede dört artı dört tane a kare gelir değil mi? İşte ben bunun sıfırdan büyük olduğu yorumunu yapabilirim. Nedeni ise hani zaten a kare pozitif, dört de pozitif olduğu için kesinlikle pozitiftir. Ve bunun iki tane reel kökü olduğunu ben ispatlamış oldum bu cepte. Sonra ben bu iki kökü ispatladıktan sonra kökler toplamı ve kökler çarpımına bakacağım. Bir kökler toplamı için, bir de kökler çarpımı için yorum yapayım. Kökler toplamı nedir? Buradan eksi b bölü a'dan eksi iki bölü eksi a yaparsak ne gelir? iki bölü a gelir. Kökler toplamı hakkında yorum yapabildik mi? Yapamadık. Sınıfta kaldı. Kökler çarpımı hakkında gel yorum yapalım. C bölü a'dan e, a bölü eksi a dediğimizde arkadaşlar eksi bir gelir. İşte ben buranın sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. O halde şunu biliyorsun. Kökler toplamı hakkında yorumun yok. Kökler çarpımı sıfırdan küçük geldi. Köklerim zaten x bir ve x iki idi. Şöyle diyeceğiz. Ee, kökler çarpımı sıfırdan küçükse arkadaşlar bunlar zıt işaretli köklerdir.
Zıt işaretli kökler olur. Yani bir x bir yazarsak x sıfır yazacaksın. Bir de x iki yazıp iki tane zıt işaretli kökün olduğundan bahsedeceksin. Tamam mıyız? İki köküm olduğunu buradan ispatladım. Bir kökler toplamından bir yorum yapamadım. Kökler çarpımının da ben sıfırdan küçük olduğunu bildiğimden dolayı iki negatif köküm olduğunu söyleyebilirim. O da E seçeneğidir. Bu daima doğru olan seçenek budur diyeceğiz. Geldik üçüncü sorumuza. Bir sistem vermiş. Bu sistemi benim bulmam lazım. Nasıl yapacağız? Önce şunu sıfıra eşitleyelim. Sonra bunu eşitleyelim. Gelin buradan arkadaşlar x eksi birin mutlak değeri eksi x artı ikinin mutlak değerinin sıfır olmasına bakalım. Diğer tarafa gönderirsek x eksi birin mutlak değeri eşittir x artı ikinin mutlak değeri oldu. Bunu iki farklı şekilde açacağız. X eksi bir eşittir x artı iki. Buradan da x eksi bir eşittir eksi x eksi iki olarak düzenlemiş olduk. Sonra burada x'ler giderse zaten bir çözüm kümesi gelmez. Diğer tarafa gönderdiğimizde iki x eksi bir geliyorsa ben x'in eksi bir bölü iki olmasından bahsedebilirim. Benim demek ki bir tane köküm eksi bir bölü iki geldi. Sonra geldik şuraya arkadaşlar. Bu zaten bizim için x artı birin parantez karesi olduğundan dolayı x eşittir eksi bir köküm gelir. Bu da çift katlı bir kök olarak yazılması lazım. Sonra geliyorsun bunları küçükten büyüğe doğru yazıyorsun. Eksi bir bölü iki. Eksi bir zaten çift katlı köktü. Şunu bir geriye alayım. Şurası boş kalacak. Çünkü neden? Paydayı sıfır yaptığı için. Yukarıdaki ifademize yine boş kalacak arkadaşlar. O da dahil olmadığı için diyoruz. Sonra biz neyle başlayacağız? Bu önemli. Ben e, burada tam karar veremediysem bir eksi bir bölü ikiden büyük bir değer bul. Ne verebilirsin? sıfır verebilirsin misalen. sıfır verdiğim vakit neyle başlayacağına karar verelim. sıfır versem buraya bir yapar. Buraya sıfır versen arkadaşlar iki yapar. sıfırı neden verdim? X eşittir sıfır için diyelim. Çünkü buranın negatif mi pozitif mi olduğuna karar vereceksin. Alt taraf, yukarı taraf negatif geldi. Alt tarafta arkadaşlar pozitif olduğu için kesinlikle negatifle başlıyorsun. Eksi, artı, artı diye devam ediyorsun. Bizden sıfırdan büyükleri istediğinden dolayı şu bölgeyi taramış olduk. Tamam. O halde ben şöyle yapacağım. sıfır, e, şöyle diyeceğiz. Eksi sonsuzla eksi bir bölü iki arasını alacağız. Hepsini aldık. Eksi, eksi biri aradan çekmiş olacağız. O da bize B seçeneğini vermesi lazım. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi bu da güzel bir soru.
Burada arkadaşlar bizim köklerimiz ne? Hani şu sıfırlayan köklerimiz var ama biz hem bunu sıfıra eşleyip hem de bunu sıfıra eşleyip köklerimizi bulmamız lazım. Fx eksi gx dediğimiz ifadeyi ben sıfırlarsam buradan fx eşittir gx diyebilirsin. Fx'in gx'e eşit olduğu noktalar neresidir? İki doğrunun çakıştığı noktalar. Yani ben buraya f ve g dersem bunların çakıştığı noktalar x'inin eşit olduğu yerlerdir. O zaman benim bir köküm şudur. Bir köküm de budur diyeceğim. Hocam iki, üçü kullanmayacak, ikiyi ya da diğerini kullanmayacak, kullanmayacağız. Bizim kökümüz kesiştikleri noktalar. Yani x eşittir eksi iki, x eşittir üç olan noktadır. Alt tarafı sıfırlayan noktada x eşittir birdir. Bunları sırayla düzgün bir şekilde yazarsak sonucu rahat bir şekilde çıkartırız. En küçük köküm eksi iki, sonra bir, sonra üç geldi. Neyle başlayıp nasıl hareket edeceğiz ona bakalım. Şöyle alamadım. Ee, bir. Zaten paydayı sıfır yapan köküm dahil değil. Onu boş bıraktım. Yukarıdaki köklerim arkadaşlar eşitlik olduğu için dahil. Neyle başlayacaksın? Şimdi burada f eksi g fonksiyonu f ve g'den büyük olduğu için yukarıda artı ile başlıyorsun. Burası kesin artı gelir. Çünkü f yukarıda, g aşağıda kalan bir fonksiyon oldu. Alt tarafta artı olduğu için artı ile başlıyorsun. Artı, eksi, artı, eksi ile bitiriyorsun. Bizden sıfırdan büyük olan bölgeyi istemiş. Bir buraya alıyorsun. Bir de buraya alıp olayı temizleyeceğiz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar buradan? Eksi iki ile bir arasını aldık. Kapalı, açık, bileşke. üçten başlıyorsun. Sonsuza kadar sen bunu götürmüş olacaksın. O da bizi C seçeneğine götürecektir. Geldim beşinci soruma. Şimdi burada bana iki tane kök vermiş. K'nın alabileceği en küçük iki farklı tam sayının toplamı kaçtır demiş. Şimdi gençler burada zaten iki tane pozitif kökümün olduğundan bahsediyorum değil mi? İki tane köküm varsa delta sıfırdan büyük olmak zorunda. Bir de bu köklerim eşit olabilir demiş ya, delta sıfırdan büyük eşit olacak o zaman. Köklerimizin, hani tek kökümüzün olma ihtimaline karşı. Bunu kullanalım o zaman. Yani delta eşittir b'nin karesi eksi dört a c idi. Gel şuraya yaz. Delta eşittir b kare yani k'nın karesi eksi dört çarpı on altı çarpı birden sıfırdan büyük eşit alırsam buradan k'nın karesi eksi altmış dört sıfırdan büyük gelecek. Bunları ben çarpanlarına ayırırsam şu şekilde yazayım onu da. Ee, evet şöyle yazalım. Ee, K eksi sekize K artı sekiz diyelim. Demek ki bizim en küçük kökümüz eksi sekiz geliyorsa buradan da sekiz geldi. Bunların dahil olma ihtimaline karşı ben ne diyeceğim buradan? Artı, eksi, e, evet artı, eksi ve artı diyeceğiz değil mi?
Şuraya da artı dedik. Bizden nereye istiyor arkadaşlar? Büyük tarafları. Yani ben burayı da alabilirim. Burayı da alabilirim. Hepsini alabilirim. K'nın en küçük iki tane tam sayı değerinin toplamını istiyor ya. Bir de şuna dikkat edeceksin. Aklında kalsın. X bir artı x iki dediğimiz değerin sıfırdan büyük olması lazım. Neden? İki tane köküm kesinlikle pozitif olduğundan dolayı. O halde ben kökler toplamını uygularsam eksi b bölü a'dan k'nın da kesinlikle pozitif olması lazım. Yani aslında şu değer bizim için iptal anlamında. Şurası iptal. Neden? K sıfırdan büyüktür. O zaman ben iki olguyu birleştirirsem sekizden başlıyorsun. Sonsuza kadar giden bir devran ve sekiz de dahil. Alabileceği değerler toplamını sormuş bana. sekizi alabilir, dokuzu alabilir. Bunları topladığımızda on yedi gelecektir. O da arkadaşlar A seçeneğidir. Geldim altıncı soruma. Şimdi bir kağıt üzerinde bir ifade verilmiş. Yine bakın geçen testte de vardı. Tahmin üzerinden bir ifadeyi yorumlayacağım ben. Bakalım e, mavi kağıtta arkadaşlar. Şimdi şöyle fx'in sıfırdan büyük, sarı kağıtta ise fx bölü gx'in sıfırdan eşitlik tablonu oluşturarak çözüm yapılmıştır. Bunlar üst sayfası mavi renkli, alt sayfası zaten sarıymış. Mavi kağıdın bir kısmı yırtıldığında çözüm tablosu tam görülmemektedir. Bunu böyle vermiş. Fx üçüncü dereceden, gx ikinci dereceden birer polinom olmak üzere fx'in sıfırdan büyük eşit olduğunu sağlayan kaç tane rakam vardır demiş. Şimdi şöyle bir durum var. Ben fx bölü gx'in yorumlamaya çalışayım. Şuradan yorumlarsak bakın. bir. Fx bölü gx dediğimiz ifadede köklerimizin zaten bir tanesini ben köklerimizden x'in değerinin x birin değeri kaç olsun? Eksi iki. Diğer x iki değerim üç geldi. x üç değerimizin de altı olduğunu söyleyebiliriz. Tamam mıyız? Burada şu durum var. Hani ben paydayı sıfır yaptım değeri almıyorum ya. Demek ki arkadaşlar şu paydayı sıfır yapan kök çift katlı kök aslında bu. Bu da çift katlı kök. Bu kesinlikle gx'e aittir. Bunu ben söyleyeceğim. Hatta büyük yazayım. Neden aittir bu gx'e? Paydayı sıfır yaptığı için dahil almıyorsun. Demek ki bu gx'in bir köküdür diyeceksin. O zaman şu sırayla aldığın kökler kesinlikle fx'in kökleridir. Yani fx'in kökleri bir x eşittir eksi iki çift katlı kök, bir de x eşittir altı tek katlı kök olarak yazıldı. Gel bunları sırayla yazalım. Yani alttaki sarı sarı tabloyu ben pardon üstteki mavi tabloyu ben tamamlayayım. Eksi ikiye altı yazdım. Burası zaten çift katlı kök. Buradan da ben dahil olarak alıp sıfırdan büyüklere bakacağım. Neyle başlaman lazım ona karar verelim. Şimdi bu artıyla başladığına göre Ee, üçüncü dereceden. Ee, yukarıda eksi eksi diye gittiği için arkadaşlar artıyla başlayacağız. Çünkü eksiyle devam etmiş bakın. Eksi eksi diye devam ediyorsun. Senden sıfırdan büyükleri istediği için ben şu ifadeyi almış oluyorum. Sağlayan değerler altıdan başlayarak sonsuza kadar gidip bileş, e, bileşke eksi iki alıyorsun. Bize şunu sormuş. Kaç tane rakam vardır demiş. altı sağlar, yedi sağlar, sekiz sağlar, dokuz sağlar bitti. Bir de eksi ikiyi zaten alamıyorsun rakam olmadığı için. Toplamda arkadaşlar dört tane rakam değerim mevcuttur. O da C seçeneğidir. Buradaki son sorumuza gelecek olursak. yedinci sorumuz. Bize fx'in mutlak değerinin küçük eşittir bir olan değerlerini istemiş. Hadi bakalım hazırsak başlayalım. Sorumuza başlamadan önce arkadaşlar şöyle bir hatırlatmayla başlayayım ben. Şimdi ben bir ifadenin fx olsun şu ifadem. Şöyle bir değer yazarsam atıyorum böyle bir fonksiyonum olsun benim bu fx fonksiyonum. Ve ben bu fx fonksiyonun fx'in mutlak değeri olarak yazmayı bileyim. Bunu fonksiyon uygulamasında da baktık. Ben bu eksi değeri yani negatif olanları yukarı taşıyacağım aslında. Şöyle başladım değil mi? Daha sonra tekrar ben bunu aldım. Tekrar böyle çıkarttım. İşte bu fx'in mutlak değeri oldu. Yani ben bir ifadeyi aslında mutlak değer olarak alırsam negatif değerleri yukarı taşımak durumundayım. Öyle yapayım. Altta kalan negatif değerleri ben yukarı taşıyayım. Buradan başlayayım o zaman. Şuradan başlayacağım değil mi? Aynı simetrisini çizmeye çalışayım. Biraz çizimim de kötüdür bu arada. Şöyle çizeyim. Ee, şöyle gelsin. Tekrar yukarı doğru çıkayım. Şöyle ikiden biraz fazla olacak. Böyle çektim. Sonra geldim yine teğet olarak değdirdim. Sonra teğet olarak değdirdikten sonra birazcık e, birazcık buraya doğru çıkacağım ve olay bitecek. İşte ben bunu böyle çizmiş oldum. Pardon, nasıl olacak? Yani şöyle geleceğiz. Birazcık şöyle çıkıp böyle bitireceğiz. İşte bizim denklemimiz böyle geldi. Dur şunu birazcık geriye alayım. Heh. Şöyle çıktık. Çıktık. Tekrar böyle geldik ve şu şekilde çizmiş olduk. İşte biz bunu böyle yukarı taşımış olduk aslında. Şu kırmızıyla yazdığım yer arkadaşlar fx'in mutlak değeridir. Şimdi şöyle bir durum var. X'in önce gel şunu yorumla. Fx'in birden küçük olması lazım. Yani ben fx'in birden küçük olmasını istiyorsam x eşittir bire bakayım. Şu doğruyu çizersek x eşittir bir doğrusu şurası bak tam burası. X eşittir bir doğrusu onu yazayım böyle. Ee, unutma. Şurası x eşittir bir doğru, yani y eşittir bir doğrusu pardon. Yani fx'in mutlak değerinin bire eşit olduğu yer burası. Hani ben mutlak değer diye alırsam bunun küçük olduğu bölgelere bakacağız. Bu arada şu biraz daha küçük gelecek. Heh, şöyle gelecek. bir. X değerimiz birden küçük olması lazım. Bir de fx'in mutlak değerinin birden küçük olması lazım. Onun ikisini şöyle ayırt edelim.
O zaman şöyle başlayalım. Biz zaten sıfır alabiliriz. sıfır aldığımız zaman fonksiyonu x yerine ben sıfır yazarsam x eşittir sıfır için e, fonksiyonum zaten birden küçük geldi. Bak sıfır değeri birden küçük e, ve x de birden küçük olduğu için sağladı. Sorun yok. Sonra geldim diğerine. X yerine ben eksi bir verebilirim. Sorun yok. Tam eksi birde sıfırdır. X yerine eksi bir verebilirim. Eksi bir verirsem burası da sağlar. Burada da sıkıntımız yok. Sonra geldim x yerine eksi iki verirsem olmaz. Eksi iki verirsem bak fonksiyonum çok yukarıda kaldığı için sağlamaz. X yerine arkadaşlar eksi üç verirsem eksi üç değeri benim burada kaldığından dolayı tam burada bir tepe oluşturmuş. E, sıfır ile bir arasında bir değer. X de eksi üç bu denklemi sağladığı için e, bitirmiş olduk. Dışarıdan başka bir değer bunu sağlamaz. Tek sağlayan üç tane değerim vardır. Bu üç tane tam sayı değeri de bizi B seçeneğine götürecektir. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden ricam kanalımı takip edip abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Test dörtte görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Sağlıcakla kalın.